iki bin yirmi üç K P S S ile alakalı atama süreci devam ediyor öğretmen adayları açısından. Ama bir taraftan da iki bin yirmi dört ile ilgili çalışmalar başladı, başlıyor arkadaşlar. iki bin yirmi dört sınavına girecek olan arkadaşlarımızın vakit kaybetmeden sınavla ilgili hazırlıklarına başlamaları gerekmektedir. iki bin yirmi dört yılında yapılacak kamu personel seçme sınavına lisans grubundan olanlar, e, tamamen girebiliyor zaten. Öğretmen adayları ve normal B grubu memurluk için hazırlananlar katılabiliyorlar. Bunun ötesinde ön lisans mezunları, e, bu sınava girebilecekler. Bununla birlikte orta öğretim mezunları da sınava girebiliyorlar arkadaşlar. Hatta şunu söyleyeyim, e, ön lisansta birinci sınıftan itibaren birinci sınıfta olan öğrencilerin dahi katılması gerekir bu sınava. Sevgili arkadaşlar, ikinci sınıfta olan öğrenciler zaten katılabiliyorlar. E, lisans, e, okuyan öğrencilerde ise üçüncü sınıftan itibaren bu sınava katılabilirler. Hatta katılmaları gerekir. Çünkü, e, iki bin yirmi dördün Temmuz ayında, lisanslar için söylüyorum, iki bin yirmi dördün Temmuz ayında sınav yapıldı ve siz diyelim ki üçüncü sınıftaydınız. iki bin yirmi dört yılı ve iki bin yirmi beşin Haziran'ına kadar olan dönemde, o bir yıllık olan dönemdeki ilki atamaya, yani Aralık ve Haziran'da yapılan Ö S Y M aracılığıyla Ö S Y M tarafından yapılan atamalara yetişemiyorsunuz. Çünkü dördüncü sınıfta oluyorsunuz. Henüz diplomanız yok. Ancak sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi beşte mezun olacağınız için, e, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonundaki, yani Haziran'a kadar olan dönemdeki atamalara, ki bu iki atama yapıyor, bunlara yetişiyorsunuz. Bu sebepten dolayı da lisans okuyan arkadaşlarımız üçüncü sınıfta mutlaka memurluk düşünüyorsalar bu sınava girmeleri gerekmektedir. Zaten, e, öğretmen adayları her yıl bu sınava giriyor. K P S S A grubuna hazırlanan arkadaşlar bu sınava her yıl giriyorlar arkadaşlar. Ve dolayısıyla hani Ö S Y M aracılığıyla yapılan merkezi atamalarda zaten yıllardır mülakat diye bir şey söz konusu değil. Merkezi atamalarda, e, kendi puanını alan öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz veya memur adayları istedikleri gibi atanabiliyorlar. Sağlıkçılar zaten çok rahat bir şekilde atanıyorlar. Çünkü sağlık, e, sektöründe Sağlık Bakanlığı şimdiye kadar mülakat diye bir şey uygulamış değil arkadaşlar. Bu yüzden sağlıkçılardan üç ve dördüncü sınıfta olanlar veya meslek yüksekokulu'nda birinci ve ikinci sınıfta olanlar, ki mezunlar zaten her türlü katılıyorlar. Bu sınavla ilgili hazırlıklarına başlamalılar. Arkadaşlar süreci sıkıştırmayın lütfen. Yani işte ben ikinci dönemden itibaren başlasam gibi bir düşünce içerisine girmeyin. Çünkü burada kaybedeceğiniz bir yıl sadece bir yıl olarak düşünmeyin arkadaşlar. Yani iki bin yirmi dört sınavını riske ettiğinizde en az kaybınız üç yıldır. iki bin yirmi beşte zaten sınav yok. iki bin yirmi altıyı bekleyeceksiniz. Atama sürecini bekleyeyim derken en az bir yılınız gidecek.
Dolayısıyla sizin için en az üç yıla mal olacaktır. Bu sebepten dolayı da iki bin yirmi dört yılındaki kamu personeli seçme sınavını hiçbir şekilde riske etmeyin ve hazırlıklarınıza bir an evvel başlayın arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, tabii bunun ötesinde ön lisanslar için sınav Ekim ayında yapılıyor. Şimdi şu anda Ö S Y M henüz iki bin yirmi dört yılının sınav takvimini açıklamadı. Ama önceki yıllara baktığımız zaman biz ön lisansların Ekim ayında sınavının yapıldığını biliyoruz. Orta öğretim yani lise mezunlarının ise Kasım ayında sınavların yapıldığını biliyoruz. Bu sebepten dolayı da sevgili arkadaşlar, ön lisans mezunları da orta öğretim mezunları da bu sınava girebilirler. Özellikle orta öğretim mezunlarında meslek lisesi mezunlarının burada avantajının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, ön lisanstan sağlık bilimlerinde okuyanlar, özellikle E, tıbbi sekreterlik geçen yıl alımı çok fazla oldu. Yine alımı devam edecektir ama eski düzeyde olur mu? Onu çok bilemiyorum açıkçası ama alımı devam edecektir arkadaşlar. Özellikle raylı sistemlerde okuyanlar, bunların puanları oldukça düşük bir şekilde atanıyorlar. Bu arkadaşlarımız mutlaka bu sınava hazırlanmalı ve iki bin yirmi dörtteki sınavdan iyi bir puan alarak çıkmalıdırlar diye düşünüyorum. Şimdi iki bin yirmi üç sınavı ile birlikte öğretmen adaylarının e, atama süreciyle alakalı da şunu söyleyebilirim. Sayın Bakan, tahmin ediyorum ki yarın e, Konya'daki Öğretmenler Odası toplantısından sonra veya orada bu mülakat konusuyla da bir ilgili bir açıklama yapabilecektir. Veya bugünlerde mülakat konusuyla alakalı da bir açıklamanın yapılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Nihayetinde hani öğretmenlerin mülakat konusuna baktığımız zaman e, şimdi mülakat kalkacak, kalkmayacak vesaire bu tartışmalar bir taraftan devam ediyor. Arkadaşlar ancak e, bununla ilgili hazırlıklarına başlamak isteyen arkadaşlarımız elbette başlasınlar. Ben hatırlıyorum iki bin on beş yılında bu mülakatla ilgili süreç başladığında mülakat provaları e, yapmaya başlamıştık biz. Herkes çok büyük tepki göstermişlerdi. İşte daha mülakatı hemen kabullendiniz de provasına mı başladınız? Arkadaşlar biz mülakata dünden de bugünden de her zamandan da karşıyız. İlk çıktığı dönemde de karşıydık. K P S S var olduğundan beri de karşıyız. Biz bu süreçle ilgili çalıştığımızdan beri de karşıyız. Yani mülakat hiçbir şekilde yapılmamalı zaten. Ama şimdi devletin almış olduğu bir karar varsa da elbette herkes bu kararlara uymak zorunda. Bu şartlara göre kendisini şekillendirmek zorunda, hazırlamak zorundadır sevgili arkadaşlar. Şimdi mülakatla ilgili dediğim gibi öğretmen mülakatlarıyla alakalı tahminim odur ki birkaç gün içerisinde bu süreç artık bakanın açıklamasıyla birlikte netleşecektir. Yani bakan çıkıp ya işte mülakatı biz yapmıyoruz diyecektir. Ya eski usulde olduğu gibi K P S S puanını yuvarlayarak biz e, bu mülakat sürecini devam ettireceğiz diyecektir. E, Ya da kendi söylediğinde inatlaşır mı? Hala o kendi söylediğiyle alakalı e, bu şekilde mülakat yapılacak der mi? Onu bilmiyorum ama onun çok mantıklı olduğunda, öteden mantıklı olmadığında öteden beri hep söyledik sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu öğretmenlerin mülakat meselesi de tahminim odur ki bir iki gün içerisinde açıklanacaktır sevgili arkadaşlar. Lütfen e, öğretmen arkadaşlarımız morallerini bozmasınlar. E, moral bozacağımız bir durum söz konusu değil çünkü. E, kendimizi ne olursa olsun her türlü şarta hazırlamak durumundayız. E, atamalarla alakalı ben atama sayısının yüksek olacağını her zaman söyledim. Yine yüksek olacağını düşünüyorum. kırk bin ve üzerinde bir alımın olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama bir taraftan iki bin yirmi dört ile ilgili eksikleri olanlar ve hazırlanacak olan arkadaşlarımız bir an evvel bununla ilgili hazırlıklarına da başlamalıdırlar. Bunu da belirtmem gerekiyor sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.